Yüksel sen bittin Yüksel. Ya sen az öncenin intikamını yiyeceksin.
Allah Allah, gel bakayım.
Geldim de sen <laughs> görmedin.
Nasıl ya?
Yüksel sana bunu izleyince gülmekten kopacaksın.
Neydi ya bu? Lan neredesin?
<laughs>
Gülme vallahi. Nerede lan? Boşlukta mısın? Neredesin?
Gülmekten koptum.
Neredesin?
Oğlum. Gel de bul.
Lan neredesin?
Gel de bul, neredeyim?
Geldi bul diyor. Beni görüyor musun?
Dolan bakayım birazcık. Şu an görmüyor.
Dolanıyorum.
Görüyorum.
Nerede lan bu?
Gülmekten <laughs> Yüksel çıl.
Oğlum biz hevaliz lan, hayırdır?
Vursam mı vurmasam mı bilmiyorum ki. Şuna bak.
Vurma vurma, sen az daha dur oralarda.
Nerelerde? Burada mı?
Ananı! Neredeydin?
Kendime yeni taktik geliştirdim. C E kaç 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 smoke kaç.
Ya C N.
C E C E C E 144.
Ya! Senin monitör kaç hertz?
Niye, ne oldu ki?
Ya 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 ya!
<laughs> Fıçık fıçık.
Ya geriliyorum ama ben ya.
C E yapınca mı?
Evet. Gel bıçak gel gel.
Tamam gel bıçak gel. Bir insan aynı numarayı nasıl iki defa yer ya? Yazıklar olsun ya.
Ya abi.
Yazıklar olsun gerçekten.
Bu kadar dolandırıcı olduğunu bilmiyordum.
Bunun bıçak geldi, bıçak geldi.
Ya bir git ya. Üf.
Tak diye vurdu. Allahu Ekber.
İmana geliyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oraya, gel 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 gel.
Bismillah, kulübün atmıyorsun.
Seni bir doğrayalım. <laughs> Gel seni bir doğrayalım.
<laughs> İlahi nasıl bismillah.
<laughs>
Sanki kurban kesiyor. İnek miyim ben ama? <laughs>
Kıbleye doğru değil mi, kıbleye?
Allah Allah. İnşallah.
Kardeşim bombayı kur. Kur bombayı. Helal olsun. Ne güzel kuruyorsun lan öyle.
<laughs> Bekliyor bir daha.
<laughs> Ne güzel kuruyorsun lan öyle. Kaç oraya şimdi.
Ben vurdum, görüşürüz.
Ha, kaç oraya şimdi. Tamam, sıra bizde.
<laughs> Tamam.
Oturup çözelim biraz.
Çözüyor. Lan. Hey birader.
<laughs> Kardeşim bir saniye.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada?
İşim gücüm var. Bomba falan çözmem lazım.
Ya dağıl lan.
Kardeşim bir saniye, bombayı bomba çözüyorum kardeşim.
Ya dağıl orada ya.
Bomba bomba.
Ağzına sıçtım ki amına. Allah.